Sıradaki sorumuz yine edebiyatın sanat akımları ile ilişkisiyle alakalı. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Bu düşünceleri ileri süren bir yazar aşağıdakilerin hangisiyle nitelendirilebilir demiş. 2029 yılında tıbbi teknolojiler kalan ömrümüze her yıl bir yıl daha katacak evreye gelecek. Beynimiz bir bulut sistemine bağlanacak ve nanoteknoloji, tıbbi cihazlar bağışıklık sistemimizin yerini alarak dolaşım sistemi hastalıkları gibi sağlık sorunlarının üstesinden gelecek. 2 milyon yıl önce olduğu gibi insan beynindeki frontal korteks evrim geçirerek zekileşecek. Bu andan itibaren bilişsel faaliyetlerimizi, duygularımızı ve iletişimimizi çok daha yoğunlaştıracağız. İnsanlar arasında daha karmaşık iletişim formları kurulacak, duyguları daha derinden etkileyecek müzik sesleri icra edilecek, mizah anlayışımız için daha komik şakalar yapılacak ve daha duygusal aşklar yaşanacak. Şimdi bu düşünceleri ileri süren bir yazar bakalım hangi seçeneğimizdeki akıma mensup olabilir? Şimdi başta ben ne diyeceğim buna? Hemen bir ipuçlarıyla gidelim biz gene. 2029 yılı teknolojileri diyor. Sonra beynimizin bir bulut sistemi. Ondan sonra işte frontal korteksten bahsetmiş. Sonra demiş ki hani bazı iletişim, karmaşık iletişim formları kurulacak. Bunlar hep nedir? İleride yapılabilecek bir şeyden bahsediyor. Aslında biz ileride yapılacak bir şeyler için sürekli devinim halinde olmak, hareket halinde olmak, sürekli değişken olmak, sürekli değişen teknolojilerden bahsetmemiz için hangi akıma bağlı olmamız lazım? Fütürist olmamız lazım. Dolayısıyla ben A seçeneğindeki gerçeküstücülük, biraz hani bu A seçeneği gerçeküstücülük size biraz yorabilir. Hani acaba bundan mı bahsediyor? Çünkü gerçeküstü olmak demek hani aslında bu paragrafta yer alan şeyler gibi gelse de size. Hayır, biz aslında ne diyoruz? Fütürist akımlarda genelde bir devinimden bahsedilir, gelecekçilikten bahsedilir, teknolojiden bahsedilir, insan beyniyle oynamaktan bahsedilir, insan beyninin teknolojiyle ilişkisinden bahsedilir. Dolayısıyla ben eminim şıkkımızdan ve E seçeneği diyeceğiz. Ben sembolisti zaten biliyoruz ki biz imgelerle, çağrışımlarla bir şeyler bize hatırlatıyor demiştik. Naturaliste biraz daha gözlem ve deney ararım ben. Hümanizmde de birazcık daha insancılıktan bahsetmem gerekiyor aslında. Dolayısıyla paragraftan çıkardığımız sonuç kesinlikle fütürist bir akım olacak ve doğru seçeneğimizi E seçeneği olarak kabul edeceğiz. Böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.